Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. ERDOĞAN'IN sırrı ne? Putin'i nasıl ikna ediyor? Değerli izleyenler, Vladimir Putin yani Rusya Devlet Başkanı Ukrayna'da sert bir savaş yürütüyor. Cephede kayıpları arttıkça artı ulaşmak istediği hedeflerden uzaklaştıkça eli daha da ağırlaşıyor. Ukrayna'yı tümden cezalandırmaya dönük eylemler içine giriyor. Son dönemde Ukrayna şehirlerinin altyapıları hedefte. Elektrik ve su altyapısı füzelerle vurulup tahrip ediliyor. Son açıklamalara göre 450 bine başkent Kiev'de olmak üzere Ukraynalıların yaşadığı 4,5 milyon ev elektriksiz kaldı. Tam da Kasım ayına girdiğimiz ve kışın soğuk havalarının yaklaştığı bir dönemde sonuç getirmesi zor ancak Ukrayna halkı üzerinde hayli yıpratıcı sonuçları olmasına kesin gözüyle bakabileceğiniz bir yeni süreç bu. Birkaç yeni iyi fırsatlar karşısına çıkmasına rağmen Batı'nın pohpohlamasıyla ateşkes ve barış seçeneğini denklem dışına iten Volodymyr Zelenski yani Ukrayna Cumhurbaşkanı bu son yapılanları enerji terörizmi olarak nitelendirdi. Öbür taraftan Eylül ayında kısmi seferberlik kararıyla 300 bin kişiyi silah altına alan Putin yeni bir adım daha attı. Ağır suç işleyen kişilerin seferberlik kapsamında askere çağrılacağını duyurdu. Rusya geçen hafta Türkiye ve Birleşmiş Milletler aracılığıyla yapılan tahıl anlaşmasını askıya aldığını duyurduğunda, anlaşmanın hele hele bu kadar kısa sürede tekrar yürürlüğe girebileceğine çok az insan inanabilirdi. Büyük çoğunluk o iş bitti artık, Putin bu öfkeyle bir gram tahılın sevkiyatına bile izin vermez diye düşünüyordu. Ama beklenen değil sürpriz olan gerçekleşti. Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan 24 Şubat'ta Rusya'nın Ukrayna'yı işgale başlamasından kısa süre önce Afrika dönüşü ayak sesleri duyulmakta olan savaşla ilgili Türkiye'nin tutumunu ne olacak sorusuna Erdoğan, Rusya'dan da vazgeçmeyiz, Ukrayna'dan da vazgeçmeyiz şeklinde bir cevap vermiş, Türkiye'nin dengeli bir politikayla hareket edeceğinin işaretlerini vermişti. O dengeli politika Türkiye hesabına sayılamayacak kadar büyük getiriler sağladı. Erdoğan'ın Putin'le olan yakın diyaloğu sadece Türkiye için değil fayda sağlıyor değil tabi. Esir takası anlaşmasıyla savaşan taraflar bu rolden yarar sağlıyor. Tahıl anlaşmasıyla açlık tehlikesi içindeki ülkelerin yüzü gülüyor. MÜSİAD Expo Ticaret Fuarı'nda bu konuya değinen Cumhurbaşkanı Erdoğan, Karadeniz'deki tahıl koridorunun özellikle Afrika'daki ihtiyaç sahiplerinin istifade ettirilmesi için anlayış birliğine vardık ve bunu geliştiriyoruz. Şu an ciddi bir gıda krizi ve kıtlıkla boğuşan Somali, Cibuti, Sudan başta olmak üzere tüm ihtiyaç sahibi ülkelere tahıl gemilerinin öncelikle ulaşmasını temin edeceğiz dedi. Kremlin sözcüsü Dmitri Peskov, Türkiye'nin tahıl anlaşmasının yeniden başlamasındaki varlığının anlaşmalara olan güvenin de ana faktörü olduğunu belirterek, Ankara ve bizzat Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Türk diplomatlarıyla ordu mensupları tarafından yürütülen çalışmalar büyük övgüye layıktır dedi. Erdoğan'ın Putin'le olan yakın ilişkisine değinen ilgili isim, Cumhurbaşkanımızın sakinleştirici gücü Putin'in daha ağır kararlar almasını da önleyebiliyor şeklinde konuştu. ERDOĞAN'IN sırrı ne? Putin'i nasıl ikna ediyor? İki soru da ilgimi çekti ve bu soruları Erdoğan'ın çevresine bir de ben sorayım istedim. Cumhurbaşkanı'nın A takımından bir isim tam olarak şu cevabı verdi. Karşılıklı güven ve saygıya dayalı liderlik diplomasisi. Biraz fazla diplomatik bir cevap olabilir bu. Ancak madalyonun öbür tarafından baktığınızda ise ERDOĞAN'IN sırrı ne, Putin'i nasıl ikna ediyor sorularına bundan daha iyi bir diplomatik cevap verilemezse diye de düşünebilirsiniz. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.